Herkese merhaba, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere H S Kırtasiye'den yapmış olduğum alışverişi göstereceğim. Umarım beğenirsiniz. O zaman hemen başlayalım. Videoya başlamadan önce söyleyeyim, e, hava kapalı olduğu için videonun kalitesi kötü olabilir. E, o yüzden kusura bakmayın. Başlayalım o zaman. İlk olarak Carioca Pastel mini işaretleme kalemlerinden aldım. Üçlü. Bunun büyük boylarında e, pembe de var. Minilerinde pembe yok. Niye bilmiyorum. Keşke bunlarda da pembe olsaydı. Daha iyi olabilirdi. Şöyle göstereyim yakından. Uçları bu şekilde. E, büyük boylarıyla aynı uçları. Renkleri falan da aynı. Sadece boyları küçük. Yazımları da bu şekilde. Bunlar büyük olanlar, bunlar minik olanlar. Aynı renkleri gördüğünüz gibi. Bu kalemler bu şekildeydi. Bunları ben zaten buraya koymuştum. Tekrar koyayım. Ee, diğer kalemimiz Tombow Twin Tone Rainbow seti. Ee, bu Tombow Twin Tone'ları ben çok seviyorum. Bunların şöyle başka setleri de var. Pastel ve canlı renkler. Bright. Artık nasıl okunuyor bilmiyorum ama. Bu iki seti zaten çok fazla kullandım. Çok da seviyorum. E, bu seti de yeni gelmiş. Ben de gördüm, aldım. E, uçlarını da göstereyim. Yazımlarını da göstereyim hemen açıp. Bu şekilde uçlarını da göstereyim hemen açıp. Kalın ucu bu şekilde. İnce ucunu da göstereyim. Bu şekilde. E, çok rahat yazıyorlar. Ben bayağı seviyorum Tombow Twin Tone'ları. Kesinlikle e, fine liner falan alacaksanız bunları öneririm. Hemen yazımlarını da göstereyim. Bu arada linklerini aldığım şeylerin e, isterseniz bırakırım ya da bırakırım yani bilmiyorum. Böyle yazımları. Kamerada birazcık cansız gözüküyorlar. Mesela sarının ince uçlusu hiç gözükmüyor ama normalde gayet güzeller. İnternette zaten yazımlarını bulabilirsiniz daha net bir şekilde. Bu kalemler de böyleydi. Diğer kalem setimiz burada da gördüğünüz gibi Stabilo Sowinkle'un yeni renkleri. Böyle Boss'ların renkleri çıkmıştı. Bunlar da yeni çıktı. Yani yeni Türkiye'ye geldi. Ben de H S'den aldım. Yıldırım Kırtasiye de vardı ama tükenmiş sanırım. H S'de hala var.
Böyle renkleri aynı. Sadece bunlar Swinkle, onlar Boss. Ama Boss'ların uçları daha kalın. Bunların daha küçük, daha ince yazabilirsiniz. Yani yazımların arasında ben fark göremiyorum zaten Swinkle'larla Boss'ların. Sadece e, Boss'lar daha böyle pigmentli, daha çok mürekkep akıtıyor gibi. Yani daha çok mürekkep yazıyorlar. Bu arada bunlar paket halinde satılıyor H S'de. Paketini de getireyim, göstereyim size. Bu şekilde. E, uçlarını da göstereyim. Yazımlarını göstereceğim. Bu şekilde uçları. Boss'ların da uçlarını göstereyim. İkisini karşılaştırın siz. Böyle. Yazımları bu şekilde. Bunlar bu arada Swinkle'ların hepsi pastel neon. Bunlar da yeni renkleri. Bu şekilde. Bunları da hemen yerine koyayım. Ve sonuncu kalemlerimize geldik. Tombow Monograph. Graph. Nasıl okunuyor tam bilmiyorum. E, pastellerin üç tane kalemini aldım. Bunlar H S'de indirimdeydi. Ve benim de e, zaten hoşuma gitmişti buna bir ara. Ama pahalı diye almamıştım. Şu, yani yarı fiyatına düşmüşler. Ben de almak istedim. E, hala indirim devam ediyor. Almak isteyenler olursa bence bakmalısınız kesinlikle. Bu üç rengini aldım ben. E, zaten mavi ve mor en sevdiğim iki renk. Pembe de bu gözükmüyor fazla pembeliği ama iki pembe var. Bu açık pembe, bir de koyusu var. Ben açığını aldım. Böyle bunların sarı ve yeşili de var bu arada. Ama onları yani bilmiyorum, ben en çok bu ikisini zaten sevdim. Mavi özellikle çok güzel. Böyle pastel bir mavi değil de daha çok buz mavisi gibi. Bu şekildeler. Bunları da e, açayım hemen paketlerini. Zaten burada Instagram'da bana e, birkaç kişi postunu çekmiştim. Bunu şey yazmışlar. E, paketlerini niye açmadım bunları yazmışlar. Açtım bunları. Tekrar paketine koyabiliyorsunuz. Yani pakette daha güzel duruyorlar bence.
Böyle. Bunları hem sallayarak, bir dakika, sallayarak hem de buradan basarak uç çıkartabiliyorsunuz. Bu arada mesela kalemliğinize koydunuz. Ucu çıkmaması, ucunun çıkmamasını <laughs> istiyorsunuz. Yani yanlışlıkla basılırsa ucu çıkar. O yüzden böyle yukarı doğru kilitleyebiliyorsunuz. Yani böyle bir şey, mesela bir kalem gelse buraya, bunu açamaz ucunu. Şöyle bastırdığınızda tekrar kilidini açabiliyorsunuz. Ben de bunun zaten bir tane başka bir rengi vardı. Gayet memnundum. Bunlar da çok güzeller, tavsiye ederim. Bu arada sıfır beşler ama ben sıfır beş kullanamıyorum falan. Yani kullanabilirsiniz bunları, uçları kırılmıyor. Yani ben de sıfır beş fazla kullanamıyorum ama bunlar gayet güzel kullanılıyor. Uçları fazla kırılmıyor. Bunlar da bu şekildeydi. Başka bir şey almadım. Umarım beğenmişsinizdir. İstek videolarınızı yorumlara yazabilirsiniz. Ee, fazla video çekemiyorum maalesef. Siz yazın videolarınızı, ben çekmeye çalışırım. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.